Emeğimizin geleceği hak işi olan sendikalarımız ve tüm teşkilatlarımız omuz omuza mücadele veriyoruz. Değerli emekçi kardeşlerimiz, iş kazalarının, meslek hastalıklarının olmadığı bir çalışma ortamı için, emeğimizin ve alın terimizin karşılığı için, işsizlik ve gelir endişesi olmayan onurlu bir hayat için birlik, dayanışma, beraberlik ruhu meydanlarda sizlerin güçlü sesi olmaya devam edeceğiz.
Hak İş Konfederasyonu tarafından seksen bir ilde eş zamanlı olarak bir Mayıs Birlik ve Mücadele Günü kapsamında basın açıklaması gerçekleştirildi. Hak İş Zonguldak İl Temsilcisi Nihat Oruç yaptığı açıklamada, sendikal örgütlerin önündeki engelleri kaldırarak toplu pazarlık kapsamının daha da genişletilmesini, sendikal hak ve özgürlükten daha ileri taşınmasını talep etti.
Hak İş olarak ülkemizi korumak için canlarını hiçe sayan şehit gazilerimiz, dünyanın dört bir yanında iş kazası ve meslek hastalıklarında hayatını kaybeden emekçi kardeşlerimize dua ve rahmetle iade ediyoruz. Bugün bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde taleplerimizi bugün bir kez daha yeniliyoruz. Bütün çalışanlara ve toplu sözleşme düzenini koruyacak çalışanların aileleriyle birlikte insanca yaşamasına imkan tanıyacak ücret düzenlemelerinin yapılmasını talep ediyoruz. Asgari ücret temiz, te, tespit komisyonunun yapısının katılımcı bir anlayışla yeniden belirlenmesini istiyoruz. Milli gelirden, ekonomik büyümeden, refah artışından hak ettiğimiz payı almak istiyoruz. İnsanı merkeze alan, daha adil, sürdürülebilir bir ekonomi istiyoruz. Bireyi esas alan düzenli asgari gelir yardımı sisteminin kurulmasını istiyoruz. Emekli aylığı alt sınırının asgari ücret düzeyine yükseltilmesini talep ediyoruz. Tüm emekçilerin ücretlerinin enflasyona karşı korunmasını talep ediyoruz. Vergi oranlarının düzenlenmesini, kriz sürecinde tüm ücretlerini ve alınan vergilerin yüzde on olarak belirlenmesini talep ediyoruz. Örgütlü ol, sendikalı ol, hak işli ol demek için meydanlardayız. Birliğimiz daim olsun. bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar.